Evet sevgili seyirciler, bu hafta haftanın egzersiz bölümünde Eda Hocam'la beraber bayanların göğüs bölgesinin daha dik ve dolgun durması için yapması gereken sırt egzersizlerinden önemli ipuçları sizlere vermeye çalışacağım. Evet hocam, şu anda bir postür duruşunu bir inceleyerek başlayalım. Bayanların en büyük sıkıntılarından bir tanesi göğüs bölgesinin aşağı doğru düşmesi ve gerçekten zaman içerisinde de sırtta inanılmaz bir yuvarlaklaşmanın oluşması. Bunu engelleme ile ilgili yapmamız gereken en önemli hareketlerden bir tanesi göğüs çalışmak değil, kesinlikle sırt kaslarını göğüs bölgemizin ağırlığına denk gelebilecek güçte kuvvetlendirmekten geçiyor. Sırt kaslarımızı kuvvetlendirmeden önce yapmamız gereken en önemli noktalardan bir tanesi vücudumuzun kısa kas gruplarını belirlemek olmalı. Bu kısa kas grupları neler? Ben kısaca size onlardan bahsedeyim. Ön omuz bölgesinde yer alan anterior deltoid dediğim kasım inanılmaz derecede kısalmaya müsait bir kas. Eğer göğüs bölgeniz aşağı doğru düştüyse bilin ki anterior deltoid kasınızda, yani ön omuz kasınızda bir gerginlik söz konusu olabilir. İsterseniz bu kası nasıl uzatacağınızı ve sırtınızın nasıl dikleştiğini ve göğüslerinizin nasıl yukarı doğru kalktığınızı bir stretching egzersizle göstermeye çalışalım. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bu harekete 90 derecelik bir köşeyi bularak başlayabilirsiniz. Evinizin bir köşesindeki iki duvarı 90 derece gelecek şekilde vücudunuzu cephe şeklinde dönün ve gerçekten omuz genişliğinde açtığınız dirseklerinizi duvara yaslayın. Bu harekete dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi kalçamı içeri doğru hafif çeviriyorum ve nefes alıyorum. Nefes verirken